Karşınızda projeden bir video daha. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Aslında mutlu değil. <laughs> Güzel çıksın diye, yani beni sesimi güzel duyun diye bağırıyorum. Bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte favori şeyler. Şimdi favori dans. Fav Evet. Az önce yaptığından belli benim bu arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle kesinlikle. Yeni dans gelse bile bu her zaman favori dansım kalacak arkadaşlar. Çünkü bu çok ünlü bir dans.
Ben ikinci favori dansımı gösterebilir miyim?
Hayır, sadece birinci. Arkadaşlar bu arada neden sadece birinci diye soruyorsanız çünkü favori şeylerim benim de çok var aslında dansım. Ama video çok uzayınca yüklenmiyor arkadaşlar. Yükleme başarısız, video çok uzun diyor. O yüzden video çok fazla uzatmak istemiyorum Elif. Bu yüzden.
Tamam.
Tamam o zaman şimdi dansları bırakalım millet. Şimdi favori eşya.
Let's go.
Eşya bir sürü var. Bir, ama ben birincisini gösteriyorum. Favori eşya kesinlikle bu arkadaşlar. Bu. Tamam o zaman sıradaki şey ne biliyor musun? Favori araç.
Favori araç.
Anne sessiz ol. Video çekiyorum.
Favori, favori, favori.
Benim favori... Tamam, senin oysa benim de bu. Tamam, benimki bu arkadaşlar. Tamam. Ay bir dakika, özelliklerini gösterelim. Arkadaşlar benim öyle aracımın özelliği böyle hızlı gidebiliyor. Bir de böyle hızlı gidiyor. Böyle. Ama sonra da böyle işte.
Böyle zıplayabiliyor. Böyle.
Arkadaşlar bir bug oldu, o yüzden görünmüyor.
Evet, hızlı gitmesi yok çünkü bu zaten hızlı gidiyor. Bakın.
Tamam. Hadi şimdi sıradaki şey emoji.
Ne? Aman.
<laughs> Aynı. Şimdi sırada favori kombin.
Böyle komik.
Favori kombinden istediğimizi gösterebiliriz. Benim bu. Birinci, ikinci diye ayırt etmeyeceğim böyle. Böyle bir kombin, böyle bir kombin. Bu tabii ki de favori. Bu pek favori değil ama favori. <laughs> Pek favori değil ama.
Benim favorim hepsi. Hepsi gösterdim. E şimdilik karakteri bu dursun çünkü kaydetmedim.
Tamam işte benim.
Aa, şunu unuttum, bir de bu. Ama bu birinci favori çünkü bu şimdilik benim kombinim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elif. Duyuyor musun?
Ha?
Şimdi sırada favori hayvan.
Hmm.
Bana gerek yok çünkü zaten favori hayvanım her zamanki gibi yanımda. Karpuzum canım benim. Canım karpuzum. Karpuz? Karpuz iyi misin? O mu seninki? Benimki bu. Kesinlikle bu. Benimki kesinlikle bu da çok ağır.
Benimkinin üstünde bir şey yok. Beş seri değil. Yani beş seri de beş tane yok.
İşte. Evet arkadaşlar, bir gelsin bu arada. Bizim Elif'imiz. Canımız, canımızın içi Elif'imiz. Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta yapmayı çok sevdiğim bir şey de var.
Geliyor ya.
Şarkı söylemek. Oh yeah, oh yeah. Neyse. Hadi arkadaşlar bu videom bu kadardı. Eğer ki böyle favori kuzenimle birlikte favori şeylerin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma yap her zamanki dediğim gibi kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Hepsini çok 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 çok, çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Kalk kalk.
Bir şey yok bu arada kuzen.